Yüzünü görmediği, sesini duymadığı, hiçbir şeyinden haberinin olmadığı, bir kez bile karşılaşmadığı o kadıncağıza hayalen sırılsıklam aşık olmuş. Ne yapayım, ne yapayım? Gitmiş o şehirde o ismi taşıyan ne kadar insan varsa hepsinin adresini bulmuş. Bir güzel mektup döşenmiş. Mektup ki ne mektup? Sevgili bayan, sizi bir kez bile görmedim. Sizin de beni gördüğünüzü zannetmiyorum. Size dair en ufak bir bilgim bile yok. Sadece bir kitap okudum. Orada o kitabı okuyanların arasında isminizi gördüm. Sabaha karşı acaba benim hissettiklerimi o da hissetmiş midir diye düşünürken sizin bu kitabı tam da benim okuduğum halet ruhiye ile okuduğunuzu fark ettim. Ve belki söylemesi garip gelecek ama size aşık oldum. Mektupları bir bir postaneden göndermiş. Gönderince bekliyor. Delikanlı bekliyor. O öyle bir bekleyiş ki iş bitti, eve geldin, yapacağın ilk iş posta kutusu. Açtın baktın var mı? Yok. Mektup yok. Ertesi gün bugün gelir. Gittin baktın var mı? Gene yok. Öbür gün gidiyorsun açıyorsun bakıyorsun gene yok. Ama hep bir umut, hep bir umut. Bir gün gene iş çıkışı çıkmış gelmiş bir bakmış, posta kutusunda bir şey var. Çıkarmış bir mektup. Açmış. Beyefendi merhabalar. Yazdıklarınız ilginç geldi. Sizi tanımıyorum ama aşkın olduğu yerde olmazın da olmayacağının farkındayım. Enteresan. Arada bana yazın. Almış, öpmüş, koklamış, gözüne sürmüş. Almış, mektubu okuduktan sonra göğsüne bastırmış. Koklamış, kokuyu çekmiş içine. Kendinden geçmiş. Yukarı çıkmış, koştura koştura merdivenlerden oturmuş. Bir mektup döşenmiş. Çok teşekkür ederim. Cevap vereceğinizi hiç zannetmiyordum. Ama düşündüğüm zaten o zarif ve nazenin eda bu cevabı vermesi gerekirdi. Öyle birisi olduğunuz için size çok teşekkür ederim. Yazmış yukarıdan aşağıya mektubu sabah ilk iş postaneden göndermiş. Bekliyor, 2 gün sonra bir mektup gelmiş. Bir cevap yazmış, bir mektup gelmiş, bir cevap yazmış, bir mektup gelmiş. Yıllar yılları kovalamış. 3-5 sene boyunca sürekli mektuplaşmışlar. Bir gün çocuk artık illallah etmiş. İnsan kavuşmak ister sevgiliye de oturmuş ve yazmış. Yeter, yeter. Yüzünü görmeden özüne vurulduğum güzel. Artık cemalini bana lütfet. Senin bir de yüzünü göreyim. Kavuşmanın vakti daha gelmedi mi? Tamam demiş. Ne hasta bekler sabahı ne taze ölüyü mezar. Ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Cevabı beklemeye koymuş. 2 gün sonra bir mektup açmış bakmış. Buluşalım diyor. Ya nasıl bir zevktir ya. Delikanlı almış mektubu, buluşalım yazısını görünce Allah, dünyalar onun olmuş. Bütün dünyayı bağışlasan o buluşalım kelimesi etmez. Hemen bir cevap. Nerede, ne zaman, nasıl, bir an evvel, hadi çok özel falan yazmış göndermiş. Cevap gelmiş. Falan gün sahil kasabasında şu saatte sizi bekliyor olacağım. Beni yakamdaki kırmızı gülden tanıyacaksınız. Delikanlı başlamış beklemeye. Allah'ım o gün gelseydi, o sabah gelseydi. Acaba üstüme nasıl bir kıyafet giysem? Saçlarım şöyle mi olsa, böyle mi olsa? Ya beni çok sevdi, tamam yazdıklarımdan sevdi ama görünce ya sen benim tipim değilsin diyecek olursa, yok demez yahu. Bu kadar bu işlerin derinine vakıf olabilen birisi bu işin suretle Alakalı olmadığının da farkındadır herhalde. Şu ayakkabılar da bu kıyafete aslında oluyor ama ulan spor mu giysem, nasıl yapsam falan. Heyecan, merak, beklenen sabah gelmiş, çatmış, delikanlı giyinmiş. Sabah erkenden çıkmış gitmiş o sahil kasabasına, söylenen yerde beklemeye başlamış. Vaktinden de biraz önce gitmiş, görmek istiyor. Sevgilinin gelişini görmek istiyor. Bekletmek istemiyor onu. Bir an daha bekletmek istemiyor. Belki o da erken gelir. İçinde bir umut ama saatler bu defa bırak dakikaların saat gibi geçmesin. Anlar asır gibi geçiyor kardeşim. Delikanlı bakıyor, beklerken şarkılar söylüyor. Oradan simitçiler almış omzuna simitlerle geçiyor filan. Delikanlı dolaşıyor orada. Bekliyor. Ona bakıyor, öbürüne, ulan bu mu, şu mu falan. Acaba öbürü müdür? Zaman geçmiyor filan, bekliyor. Şu olsa yok o değildir. Öteki acaba bu taraftan mı gelir, şuradan mı gelir? Ya yakadaki gülü de ben nasıl falan. Böyle perişan bir hal. Bakmış karşı kaldırımdan bir güzel salınarak geliyor. Yürüyüşümün ritminden ıslanır İstanbul diyor ya şair. Yürüyüşünün ritminden sokaklar ıslanıyor güzel. O kadar zarif. Delikanlı diyor ki evet işte o. Zaten o güzellikleri kaleme alabilecek kişinin yüzü de böyle güzel olurdu. Endamı da bunca zarif olurdu filan. Bir sevinç, bir sevinç. Tam böyle kalbi güm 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 atarak kıza doğru yaklaşmaya başlamış. Kız da kendisine doğru bir işve, bir tebessüm, bir güzel eda ile yürüyerek geliyor. Yaklaşmış, elini uzatıp merhaba diyecek. Kızcağız birden önünden geçtiği gibi delikanlı baksa ki arkada kalın camlı gözlükleri olan, yüzü çiçek bozuğu, 100 kilo kadar, 60 yaşlarında, yakasında kırmızı bir gül olan bir kadın. Dönmüş, güzel karşı kaldırıma geçmiş. Hadi gel der gibi bakıyor. Ayakları o tarafa gidecek olmuş. Kalbi bu tarafa çekmiş. Hayır demiş. Ben öyle bir güzelin cilvesine aldanıp da peşinden gitmem. Yüzünü görmeden özüne vurulduğum kadın burada bekliyor. Ben onun ruhunu sevdim. Ben onu sevdim. Yaklaşmış ihtiyar kadına merhaba demiş. Kadıncağız merhaba evladım demiş. Şu karşı kaldırımdaki kız var ya, sizi görünce yavrum yakasındaki gülü aldı, benim yakama taktı. Bir de imtihan mıymış neymiş? Öyle bir şey dedi. Delikanlı bir dönse ki kızcağız koşarak kendisine doğru geliyor. Hadi şimdi Neşet Baba'ya rahmet olmasın mı? Dedim sende buldum halis gevheri. Dedi yok yok, bir mihenge vurmalı. İlle bir mihenge vururlar. İlle maşuklar aşıklarını bir terazide tartarlar. İlle onu bir çileye, bir sıkıntıya düçar edip vereceği tepkiyi görmek isterler. Aşığım diyorsun da aşkın ne kadar aşk. Aşığım diyorsun da kilon ne kadar geliyor. Tamam diyorsun da çileye, cefaya.